Herkese merhaba, ben Aykut.
Ben Poyraz.
Bugün sizlere Xiaomi'nin yeni bir ürününden bahsedeceğiz. Adı ne Poyraz bunun?
Xiaomi'nin yeni hava temizleyicisi.
Evet, hava filtresi. Bunun birkaç modeli var. Bir normal 2 versiyonu var, 3 versiyonu var. Bugün bahsedeceğimiz Pro versiyonu. Bu ne işe yarıyor?
Bu mu? Bu havadaki tozları, mikropları ya da virüsleri alıyor. Kedi köpekler için çok uygun bir şey.
Hı hı.
Çünkü kedi köpeklerin de tozları, tüyleri falan onları bile alabiliyor.
Doğru söylüyorsun. Şimdi Xiaomi bu son zamanlarda çok meşhur oldu. Orijinal ürünleri var. Tabii kurun yükselmesiyle biraz fiyat olarak çok cazip gözükmese de ilginç, günlük yaşamda kullanılacak bir versiyonlar alınabilir, kullanılabilir. İlk olarak cihazı tanıyalım. Cihazı kutudan çıkardığımız zaman böyle bir toplu bir halde geliyor. Şarj kablosu, şöyle arkasını çevirelim. Normalde alttan takılan bir prizi var. 220 volt besleme ile kullanabiliyorsunuz. Burada da yine Xiaomi'nin üçlü prizi USB'li olarak, bir de Wi-Fi modülü de var. Buyur, dinliyorum.
Şu arkadaki beyaz olan taraf, noktada olmayan taraf, işte o taraf.
Hı. Şurayı diyorsun.
O sıra çok tozları, bir sürü tozları çekince direkt onu açıyoruz.
Hı hı.
Sonra da içindeki mikrop tozları alıyor, çöpe atıyoruz.
Burada şöyle, bunu açtığımız zaman dediğim gibi bu bir kapak. Şöyle gösterebiliriz. Bu kapağı açtığımız zaman,
Sonra da tozlar ama o mavinin içine giriyor, azıcık çıkabilir çünkü aslında boşluklar var.
evet, bu bir filtre. Bunun birkaç versiyonu var. Burada bir kilit sistemi var. Sağ tarafta bu kilitliyor yukarı çekip. Çıkaracağımız zaman bunu sola çekiyoruz. Zaten aşağı inmiş oluyor. Bunu buradan çekerek filtreyi dışarı çıkarma şansımız var. Ortalama bu filtre 4 ile 6 ay kadar geçiyor. 6 ay sonra yeniden filtreyi almamız gerekiyor. Bu filtre yıkanmıyor. Yeni bir filtre almamız gerekiyor. Evet, dinliyorum.
Bu arada o mavi filtresinin üstünde çöpler alınıyor.
Hı.
Şunu tekrar söylüyorum. Şu mavi kenarlarından tozlar çıkabilir.
Evet, buradan tozlar filtrenin içerisinden geçiyor. Havayı, içerideki havayı üfleyerek yapıyor bunu. Takmayı da gösterelim mi hızlı bir şekilde? Bunu bu şekilde ittiriyoruz. Alttaki kilit sistemini sağa çektiğimiz zaman kilitleniyor. Bu kadar. Dediğim gibi bu filtrenin birkaç versiyonu var. İşte bakterilere karşı korunmak istersek işte farklı isimlerle mor renkli olanı var. Mavi renkli olanı var. Farklı renkli olanlar var. Her birinin özelliği ayrı. İnternetten rahat bir şekilde tedarik edilebiliyor. İstediğiniz filtreyi buradan alma şansınız olabiliyor. Filtreyi taktıktan sonra aynı şekilde kapağını da buraya yerleştiriyoruz.
Şu boşlukların oraya şu şeyleri yerleştiriyoruz.
Evet, tam şurada. Sonra bunu ittirdiğiniz zaman kilitlenmiş oluyor. Bu arkasında lazerler var. Çevresinde hani ortamı kontrol eden bir lazer sistematiği var. Burada solda ışık.
Yani lazer sistemleri ortadaki tozları görüyor. Sonra da o gördüğü tozları direkt içine çekiyor.
Aynen öyle. Ortamdaki toz miktarını aslında ölçen bir sisteme sahip. Üstünde bir pervane var. Hani elimizi değmiyor ama parmağımız veya sivri bir cismi içine atmamakta fayda var. O yüzden çocuklara dikkat etmemiz lazım. Burada tuş, dediğin gibi buradaki tuş şöyle. Cihazı mesela aldık. İlk kurulumun yapacağımız zaman bunun güzel bir özelliği Pro'da Wi-Fi ile cep telefonunuza yine Mi Home uygulaması üzerinde ekleyebiliyoruz. İnternete bağlanıyor ve internetten de uygulamadan cihaza cep telefonundan izleme şansı ve kontrol etme şansımız oluyor. Evet, bu diyeceğim şey var mı?
Üst tarafta da nokta vardı.
Çalıştıralım.
Onu
Evet, üst tarafta da bir düğme var. Bu düğmeye de bastığımız zaman cihaz çalışıyor ve her bastığımız zaman da farklı bir moda geçebiliyor.
bir evet.
Enerji verelim.
Çalışırken bunun çocuk kilidi de var.
Evet, şimdi sırayla anlatalım. Evet, enerji.
Çocuğunuz ya da bebeğin falan varsa buna yetişebiliyorsa o zaman şey oluyor yani onu kilidi takmanız gerekiyor.
Evet, mesela sen de bir çocuksun değil mi? O yüzden kilidi takmaya gerek var mı?
Ama bende yok şu an.
<laughs> Değil mi? Tamam. Şimdi çalıştırdığımız zaman yukarıdaki düğmeye bastığımızda Mi ekranıyla beraber cihaz çalışmaya başlıyor.
Mi? Şarjını orada gösteriyor.
Şu an hafif pervane dönmeye başladı.
Genelde kablosu
Hafif rüzgar hissediyorum burada. Şimdi ekranda neler var onlara bakalım. Şimdi ekranda en üstte yazan 001 rakamı ya da buradaki rakam değişken olacak.
o 1, 2, 3 ya da 7'ye falan çıkabiliyor. Sıfıra yakın olursa en iyisi o.
Havadaki toz miktarını ya da partikül miktarını gösteriyor.
Sıfıra yakın olmazsa çok kötü olabilir.
Evet. Zaten burada yeşil, çerçevede yeşil renk var. Görünüyor mu bilmiyorum ama eğer belirli bir değerin altındaysa yeşil renk ne demekti Poyraz?
Yeşillik çok iyi demek hava.
Hı?
Sarı renkte hafif iyi demek.
Hı?
Kırmızı da çok kötü demek.
Evet, yani ortamda ciddi bir şekilde kötü anlamına geliyor. Onun altında sol tarafta sıcaklık, ortam sıcaklığını gösteriyor. Ve hemen yanında da ortamdaki nem miktarını gösteriyor.
Evet. Şu Wi-Fi interneti gösteriyor.
Wi-Fi varsa Wi-Fi ekranı. Hı?
Şuradaki A yazanını da görüyorsanız o da A var komutu, K komutu, bir de bir tane daha var.
Hı. A ne demek biliyor musun? A otomatiğin A'sı İngilizce'deki.
A otomatik çalışma.
Evet, kendi ortamdaki kirlilik ortamı, yani miktara göre, partikül miktarına göre fanın hızını arttırıyor ya da yavaşlatıyor.
Eğer ortam temizse yavaş dönüyor. Şu anki ortama bakarsak 0,02 seviyelerinde oldukça iyi bir, şu an bulunduğumuz ortamdaki hava oldukça iyi. Yukarıdaki düğmeye bir kere basarsak gece ayrı.
Bir de yani bu da gece için sessiz modu.
Aynen öyle. Yani gece uyurken de bunu çalıştırmaya devam edebiliriz. Mümkün olduğu kadar yavaş.
Ama o gece çalıştırmak için tabii ki de ay modunda olması gerekiyor.
Evet.
Yoksa olmaz.
Bir daha bastığımız zaman kalp işareti var. Kalp işareti de favori anlamı ifade ediyor. Duyuyor musun sesini?
Evet.
Fan şiddetlenmeye başladı. Yani burada artık siz bunun şiddetini manuel olarak hızlandırıp yavaşlatabiliyorsunuz. Ama genellikle ortamı bunu hani biraz da ses olduğu için otomatik modda, A modda, yani A otomatiğin A'sı, bu moda almak en pratik ve gördüğünüz gibi hiç ses yok.
Yani
Oldukça sessiz. Uygulamaya bakalım son hızlı bir şekilde de.
uygulamada Mi'yi yüklemeniz gerekiyor.
Sen anlat. Evet, Mi Home diye bir uygulama var. Mi Home diye bir uygulamayı yüklediğimizde
İşte yüklediğimizde istediğimiz Mi olan Mi'de aldığımız şeyleri gösterebiliyoruz. Telefonda da o 002 yazan yerde 00 onda da yazıyor.
Evet.
Yazması gerekiyor. Şu an böyle 3'e 2'ye falan çıkabiliyor. Bir kez 15'e çıkmıştı hatırlıyorsam 15.
Evet, ortamda eğer yemek, koku çok ciddi bir şekilde varsa bir anda ortamdaki değer değişebiliyor, değil mi?
Eğer evet. Onda 3 diğer kalan 0 sıfırlarda bir rakam oluşursa çok kötü demektir.
Kötünün anlamı ne oluyor? Ortamı biraz temizletmemiz lazım.
Evet.
Bağlanmamız gerekiyor.
Onu tabii ki de Mi süpürgeniz varsa onunla temizletebiliyorsunuz.
Evet, süpürgede varsa. Şöyle ben göstereyim. Mi Home uygulamasına girdiğimizde burada baktığımız Mi Air Pro bizim cihazımız. Bunu ayara girdiğimiz zaman ekranda gözüken rakamlar belirli bir güncellikle bu ekrana geliyor. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi partikül miktarını burada görebiliyoruz.